Ali Uçar isminde bir kardeşimiz vardı.
Evet abi.
Allah rahmet etsin. Bayram Yüksel'le beraber e, Almanya'dan gelirken bir e, kaza oldu ve ikisi de şehit oldular. Şehit olmadan evvel de çok görüştük, çok bizim dershanelerde bulundu ve <clears throat> çok kahraman bir şeydi. Yani çok irticalen çok güzel hitabeti vardı. Onun gördüğü çok mühim bir rüya. Zaten rüya deniyor ama hakikaten yani yakazaya benzer bir rüya. Bediüzzaman Hazretleri'nin talebelerinden Bayram Yüksel abi, ömrü boyu süren iman hizmetini Sofya'da bir trafik kazasında noktalayıp ahirete intikal ettiğinde yanında bir de bir daha vardı, Ali Uçar. Her gün bir başka yere koşarak iman hizmetinde bulunan Ali Uçar, yıllar önce gördüğü bir rüyayı anlattığında bu hatırası arkadaşları tarafından teybe alınmıştı. Onun mübarek rüyasını kas kasette kullandığı ifadelerle aynen aktarılmış mekanları, ne aktarılmış mekanları cennet olsun. Peygamber sofrasındaki şehit, büyük bir ovayla bitişen bir dağın yamacında, güneşin hararetinin azaldığı sıralarda kardeşlerle yere oturmuş ders yapıyorduk. Ben risaleleri yeni tanıyan genç bir arkadaşın yanında oturuyordum. Birden ovada küçük küçük dairesel gölgeler gör, gördüm. Yukarıya baktım, gökten yüzlerce paraşütlü, silahlı askerler iniyordu. Biz ovadan yetmiş beş yüz metre kadar yüksekteki dağın yamacındaydık. Dağ ovanın bitişiğin, bitişiği yerde eski şehir, eski şehir harabeleri, asırlık ağaçlar, bilhassa incir ağaçları bulunuyordu. İnen paraşütlü askerler derhal harbe, harple, harabelere koşup giz, mevzileniyorlar. Hemen akibinden ufuktan toz bulutu gibi süvariler oraya doğru gelip diğerleriyle savaşa tutuştular. Bu arada kardeşlerle susup hayretler içerisinde hiç telaş göstermeden yalnızca onları seyrediyorduk. Fakat onlar bizim varlığımızdan haberdar değillerdi. Her neyse süvariler çok geçmeden diğerlerini harabede öldürüp geldikleri gibi gittiler. Ben yanımdaki kardeşe düşmanların her an gelip bizi öldüreceklerini ve aşağıdaki silahlardan bazılarını kullanabildiğimi ona öğreteceğimi söyledim. Aşağıya indik, ona bazukanın nasıl kullandığını gösterirken arkamdan bir el omuzuma dokunarak "Ali Uçar sen misin?" dedi. Dönüp baktım, kırmızı sakallı, kırmızı sakalları göğsüne inen, deve yününden yapılmış ince bir cübbe içerisinde nurani ve mütebessim bir zat.
Benimle gel, seninle bir yere gideceğiz. Ben arkadaşım da gelebilir mi diye sordum. O arkadaşıma döndü, tebessüm ederek yok yok dedi. O kalsın dedi. Birkaç defa ısrar etmeme rağmen razı olmadı. Böylece yola koyulduk. Yolda yürürken o zat bana, bugünlerde hiç risale okudunuz mu diye sordu. Evet dedim. Yine sordu. Orada Davud'un kıssası var mı? Ben yine evet dedim. O zat, siz yoksa Davud musunuz dedim. Evet dedi. Davud Aleyhisselam. Bir müddet beraber yürüdükten sonra bir hendek yanına geldik. Davud Aleyhisselam bana Bismillahirrahmanirrahim diyerek karşıdaki kayaya atla dedi. Onun dediğini yaparak karşıya geçtik. Daha sonra ikinci bir uçurumun ucuna gelince Davud Aleyhisselam bana yine Bismillahirrahmanirrahim de ve karşıya uç. Karşıda şöyle şöyle bir yere varacaksın diyerek bana karşı tarafta bir yer tarif etti. Sonra anladın mı dedi. Anladım dedim deyince bana tarif etti, tarif ettim. Uçurum akınca buradan nasıl atlanır diye içimden korku ve hayretle düşündüm. Fakat Davud Aleyhisselam insana bakışları ve tebessümüyle güven veriyordu. Hem o bir peygamber idi, onun sözüne itimat edilir diye düşündüm. Ne var ki bir peygamberden önce davranıp karşıya geçmek edebe muhalif olur diye önce siz geçin dedim. Davud Aleyhisselam önce sen geç, ben sonra geçeceğim dedim. Ben de besmeleyi çekip kendimi uçuruma doğru bıraktım. Ellerim önde, ayaklarım arkada, düz bir vaziyette karşıya doğru uçmaya başladım. Rüyada uçmak öyle zevkli, öyle bir lezzettir ki anlatamam. Her neyse. Karşı tarafa tarif edilen yere vardım. Orada ayakta birkaç kişi konuşuyordu. Davud Aleyhisselam yanımıza geldi ve onlara bana, onları bana anlattı. Bu Süleyman Aleyhisselam'dır dedi. Ben yani Süleyman Aleyhisselam evet dedim. Diğer birkaç peygamberi de bu şekilde bana tanıttı. Ben Davud Aleyhisselam'a hasretle bizim peygamberimiz nerede diye sordum. Davud Aleyhisselam elini kaldırarak bir tarafa doğru işaret etti. Büyük bir iştiyakla o yöne doğru koşmaya başladım. Tam tepeye ulaşıyorum. Ayağım kayıyor, otuz metre aşağı düşüp tekrar çıkmaya çabalıyorum. Nihayet yamaca aşarak koşmaya devam ettim. Bol ağaçlı bir ormana girdim. Gittikçe aklı ağaçlar sıklaştı ve birden ağaçlar kesildi. Boyları göğsüme kadar gelen buğday başaklarıyla dolu bir düzlüğe çıktım. Ortada bir patika yolu vardı. Patika yola girer girmez Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Büyük bir heyecan içerisinde selam verdim. Gülümseyerek selamımı aldı. Alan Peygamber Aleyhisselam, geldin mi Ali dedi. Geldim ya Resulallah dedim.
Onun gülümsemesi bana o kadar lezzet vermişti ki tarif edemem. Adeta o gülümseme içime, iliklerime, bütün hücrelerime kadar işlemişti. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yüzü dolgun, yeni tıraş olmuş heybetli bir taraf, her tarafı nurani ve insana güven veren bir çehre içerisindeydi. Ya Resulallah, bu sefer sizi çok iyi gördüm dedim. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam daha evvel bir kere zayıf görmüştüm. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam pazılarını şişerek mütebessim bir şekilde evet çok iyiyim dedi. Ben buraya nasıl geldiğimi, başımdan geçenleri anlattım. Savaştan bahsettim. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ciddileşmişti. Onlar ikisi de kafirdir. Sizlere bir zarar veremezler dedi. Cenab-ı Peygamber ciddileşince heybetinden dolayı insan taş kesiliyordu. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar deyince birden kendimi diğer peygamberlerin oluşturduğu bir halkanın içinde buldum. Demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam konuşurken öyle dalmışım ki onların varlığını farkına varmamışım. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam konuşmasına devam ederek sofrayı hazırlayın buyurdu. Etrafımızdaki peygamberler koşarak uzaklaştılar. Biraz sonra yemek gelecekti. Ben Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile oraya doğru o e, o önde, Aleyhisselatü Vesselam önde, ben arkada yürürken Risale-i Nur okuduğumuzdan, talebe hizmetlerinden ve diğer hizmetlerimizden bahsediyordum. Bu arada sofranın başına geldik. Sofra daire şeklindeydi. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oturduğu yerin hemen sağında Davud Aleyhisselam ve ben vardım. Karşımdaki zatın kim olduğunu zihnimce kurca, zihnimi kurcalıyordu. Herhalde Yusuf Aleyhisselam idi. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen bütün peygamberler sofrada hazır bulunuyordu. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde bulunan iki tabakta salata vardı. Her neyse Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diğer peygamberleri tanıtmaya başladı. Hemen yanındaki Davud Aleyhisselam'ı överek tanıtmaya başladı. Bu arada sırtına hafif hafif vurarak Kur'an'daki bahislerinden de bahsediyordu. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sözünü bitirir bitirmez ben Davud Aleyhisselam'a Risale-i Nur'da geçen kıssasını anlattım. Davud Aleyhisselam isminin kıssasının Risale'de geçmesine pek memnun olmuş ve bu memnuniyetini diğer peygamberlere mimik hareketleri izhar ediyordu. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diğer peygamberleri de bu şekilde tanıttı. Ben de her defasında onların kıssalarını Risale-i Nur'dan geçen yerlerden naklettim. Hepsi bundan memnun oldu. Artık yemek nihayete erecekti. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, misafirin duası makbuldür. Yemek duasını sen yap buyurdu.
Ben daha evvel ezberlemiş olduğum sözlerdeki duayı ve münacatın sonundaki duayı okudum. Ey bizi nimetleriyle, nimetleriyle perverde eden sultanımız! Bize gösterdiğin numunelerinin ve gölgelerinin asıllarını, menbalarını göster. Ve bizi makarı saltanatına celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme. Bizi huzuruna al. Bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada da yedir. Bizi zeval ve teb'id ile tazip etme. Sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme. Ya Rabbi ve ya Rabbi semavati vel aradin. Ya Halık ve Halik külli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmet hakkı için nefsimi bana musahhar eyle. Ve matlumumu bana musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap. Ve bana ve ihvanıma iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl. Ve beni ve Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennet-ül firdevs'te mes'ud kıl. Amin, amin, amin. Bunun üzerine Efendimiz Peygamber Zişan Aleyhisselatü Vesselam, maşallah ne güzel ve ne cami bir dua. Bu Bediüzzaman'ın duası. Bir daha oku buyurdu. Bir daha ben tekrar okudum. Cenab-ı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yine maşallah ne güzel ve ne cami bir dua. Bir daha oku buyurdu. Ben yine aşkla ve şevkle okudum. Bana üç kez okuttular. Artık sofradan ayrılma zamanı gelmişti. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam ayağa kalkmıştı. Ben de vedalaşmak üzere yanına yaklaştım. İçimden ben sizin yerinizi öğrendim. Artık sık sık buraya gelirim dedim. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ama ya Resulallah biz devamlı Risale-i Nur okuyoruz. Ben şimdi Nur talebelerinin yanına gidiyorum. Onlara ne diyeyim diye sordum. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mübarek parmağını havaya kaldırdı ki diğer peygamberler gözleriyle takip ediyorlardı. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah sizinle beraberdir.
Allah sizinle beraberdir buyurdu. Sonra mübarek parmağını aşağıya diğer peygamberleri gösterecek şekilde indirdi ve bir daire çizdi. Arkadaşlarım da sizlerle beraberdir buyurdu. Sonra mübarek eliyle kendini işaret ederek ben de sizinle beraberim buyurdu. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ciddileşmişti. Mübarek sesini yükselterek devam edin, devam edin, devam edin buyurarak bana son mesajını verdi. Efendim, biz Peygamber, Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayrılmadan önce sıkıca sarıldım ve uyandığımda kendimi ayakta buldum.
Allah.
Cenab-ı Hak o Resul-i Şan'ın şefaatine cümlemizi mazhar etsin inşallah. Ya. Men ra'ani fil menami fekad ra'ani fe inne şeytane la yetemesselu bi. Rüyada gören beni hakikaten görmüştür diyor. Çünkü şeytan lane benim olarak, ben olarak görünemez diyor. İnne şeytan la yetemesselu bi. Onun için hakikat bu yani. Peygamberimizi görmek. Ve ne mutlu ki bak, devam edin, devam edin, devam edin. Ya.
İnşallah göreceğiz.
Allah onun şefaatine cümlemizi mazhar etsin.